Arkadaşlar günaydın. Sıcak bir Antalya Şubat sabahından hepinize selamlar, sevgiler. Şimdi elektrikli arabaları çektik böyle garaja. Mercedes EQE'miz burada. Şimdi ben ekmek almaya gideceğim. Bunun içini açmadım henüz. Teknik özelliklerinden bahsettiğim bunun bir video, bir sürüş deneyimi yaşayacağız. Şarj aletimiz burada, bakalım bunu şarja taksak daha iyi olurdu beklerken. Neyse. <coughs> Kapılar kapalı, şimdi bununla uğraşmayalım. Gidelim. Ekmeği ve ihtiyaçlı kahvaltılıklarımızı alıp gelelim. Evet, kapıyı anahtar yanımızdaysa şuradaki düğmeye bir defa basıp bırakıyoruz. Açılıyor. Ya da bir defa basıp bırakıyoruz. Kilitleniyor bizim MG'nin. Bu arada MG'de öğrendiğim bir özellik var. Farlar adaptifmiş. MG4 Comfort modelinin farları adaptifmiş arkadaşlar. Onu akşam test ettim. Evet, şöyle açtık kapıyı. Kapı açık kalsın. Şimdi artık batarya. Oo, nasıl tozlanmış ya. Keşke az daha ileri alsaydık bunları da. İçeride kalsaydı. Evet. Artık batarya menzilimiz arttı arkadaşlar. Bakın direksiyon yamuk şu anda, direksiyonu doğrultun diye ikaz veriyor MG'de. Bu güzel bir şey. Evet, menzili Custom'da 242 gösteriyor %80'de. Snow'da 255 gösteriyor. Eco'da 267 gösteriyor %80'de. Yani şu an menzil artık 350 kilometrelere kadar arttı. %100 seviyelerinde 340-350'lere kadar arttı. Bunun da sebebi havaların ısınması.
Yani ısı pompası gibi bir şey var bunda aslında. Menzilinin çok etkilenmiyor olması lazım diye düşünüyorum ben şurada. Bakın ayarlarda var açılıp kapanmasıyla alakalı. Isı pompasının enerji kazanımı şurada bakın. Batarya sıcaklığı diye. Ama buradan açıp kapatabiliyorsun bunu. Şöyle kapalı şu anda. Evet, yazın kapalı dursa da olur. Ama her aracı kapatıp açtığında bu kendisi otomatik açılıyor galiba. Onu bir test etmemiz lazım. Yani biz buradan istediğimiz programı yapalım arkadaşlar. Her aracı açıp kapattığımızda o ayarlar kendi önceden belirlenmiş olan ayarlarına geri dönüyor. Mesela şuradan tek pedal kullanışı var. MG Pilot Driving. Bakın tek pedal kullanışını açıyorum mesela. Ha, şu an yeterince düşük değil şarjı diyor. Kabul etmiyor. Çünkü neden? 25 kWh saatle 27 kWh saatle neredeyse şarj ediyor. O riski göze almak istemiyor. Yani 75'ten sonra devreye giriyor. %75'ten aşağıya düşmen gerekiyor ki şarjda. Ondan sonra alabiliyorsun tek pedal kullanımını. Çünkü orada bildiğin sert bir fren yapar gibi şarj ediyor. Evet, böyle Yusuf Bey EQE'yi getirdi. Kullandım onu da. O da çok güzel. Bir tur attım ama video çekmedim. Çok kalabalıktık arabada. Bir de müzik açıktı. Açık müziklerde telif hakkı istiyor videolarda. Paylaşamıyorum. Dolayısıyla onu yalnız kalınca çekeceğim. <clears throat> Videolarını. Birkaç tane teknik özellikten bahsedeceğim. O araç arka tekerlekler hareketli. İşte efendim 4x4 ama ihtiyaca göre 4x4, yani sürekli 4x4 değil falan. Çok hoşuma gitti o da. Yani ama ilk elektrikli arabamız diye belki benim MG daha çok hoşuma gidiyor. Evet, Mercedes <clears throat> güzel ama MG'yi ben daha çok seviyorum yani. Daha böyle kontrolü, hakim, o elektriğin gücünü daha fazla hissettiğim bir araç olarak geliyor bana.
Ama tabii bir oturaklı olması, air süspansiyon, airmatic olması Mercedes'te, ağırlığının 2600 kilo olması, ondan sonra MG'nin 1700 kilo ağırlık, 900 kilo fark var arada. Zaten ciddi miktarda bataryada da fark var. Bizim 51 kWh, onun 91 kWh bataryası. Dolayısıyla ama finalde ben yine çok şeyi beğendim. Mercedes'i de beğendim yani Tesla'dan daha kullanışlı, daha iyi ama bagaj konusunda 450 litre bagajı var Mercedes'in. Bizim zaten MG'nin 290 litre, bunun çok küçük ama yani Tesla'nın harbiden koltukları yatırdığın zaman 2000 litre bagaj nedir ya, kamyon gibi neredeyse yani. Evet, şimdi geldik. Ekmeğimizi alalım, kahvaltılıklarımızı alıp. Evet. Kahvaltılıklar için simit burada var mıydı bir bakalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Teknik özelliklerden Mercedes'in şarj aletinden, orijinalde verilen şarj aletlerinden bahsettiğim bir video daha çekeceğim.